Sefir'in Kızı dizisinden sağlık problemleri nedeniyle ayrılmak zorunda kalan Neslihan Atagül, iki güzel proje ile ekranlara dönüyor. Atagül, Türk sinemasının unutulmaz bir filmin kadrosuna dahil oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yaprak Dökümü'nde canlandırdığı Deniz karakteri ile şöhrete kavuşan Neslihan Atagül daha sonra Fatih Harbiye dizisinde ilk başrol deneyimini yaşadı. Son olarak iki bin on dokuzda Sefir'in Kızı dizisinde hayat verdiği Nare karakteri ile izleyici karşısına çıkan Atagül, geçirgen bağırsak sendromu rahatsızlığı nedeniyle diziden ayrıldı. Birsen Altuntaş'ın haberine göre, gördüğü tedavinin ardından sağlık durumu iyiye giden Atagül, iki yeni proje bombasını da patlattı. Eşi Kadir Doğulu ile yıllar sonra aynı projede başrolünü paylaşacağı Gecenin Ucunda dizisinin hazırlıklarını sürdüren Atagül, yakın zamanda sete çıkacak. Gecenin Ucunda dizisinin Eylül ayında ekranlara gelmesi planlanıyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.